Rabbin sana bu dünya hayatının gelip geçici, asıl hayatın ahiret olduğunu söyledi. Yoksa ona inanmadın mı? Cevabın inanmadımsa sana başka sözüm yok. Ölüm sana gelinceye kadar eğlenmene bak. Ama şayet sen inananlardansan bu gaflet niye? Dünya telaşesiyle öyle meşgulsün ki ahirete hazırlık yapmayı unutuyorsun. Kaç yaşındasın? Daha ne kadar yaşayacağını düşünüyorsun? Şu kısa ömrümüz ne kadar çabuk geçiyor, farkında mısın? Şimdi dur ve düşün. Peşinde koştuğun geçici zevkler, sonu gelmeyen dünyevi hırslar, bitmeyen kavgalar. Peki sonu ne oldu? Kim kazandı? Bak mezarlıklara. Kazandığını zanneden insanlarla dolu. Şimdi dur ve bir daha düşün ve sor kendine. Ölüm sonrası hayata hazır mısın? Değilsen mezardakilerden bir farkın var. Hala hayattasın. Çok geç olmadan dön Rabbine.